Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Bugün T Y T branş denemelerimizin yedincisiyle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, güzel bir deneme bizi bekliyor. Lütfen netlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hepinize başarılar şimdiden. Gelsin birinci sorumuz. Tarih öğretmeni Emre Bey derste öğrencilerine Osmanlı Devleti'nin ekonomik sistemini anlatırken fiyatların denetim altında tutulması için uygulanan sistemin hangisi olduğunu sormuştur. Bu soruya öğrencilerden Ada, Narh, Ömer, Gedik, Beyza, Lonca, Ayşe, Vakıf, Mehmet, Müsadere cevaplarını vermiştir. Bu bilgilere bakılarak öğrencilerden hangisinin soruyu doğru cevapladığı söylenebilir. Çocuklar bakın, bu tarz bir bilgi sorusu T Y T'de bir tane gelecektir. Yani hepsi yorum olmayacaktır. Ona dikkat edin lütfen. Şimdi tek tek başlayalım. Müsadere devletin kişilerin mallarına el koyması demek. Bunun fiyatlarla bilgisi yok. O zaman Mehmet'in verdiği cevap yanlış. Vakıf hayır kurumlarıdır. Sosyal dayanışma, sosyal yardımlaşmayı sağlar. Fiyatlarla bilgisi yok. Ayşe'ninki yanlış. Lonca, Osmanlı'da biliyorsunuz ahi veya lonca esnaf teşkilatıdır. Fiyatları düzenler, fiyatları kontrol eder. Bununla bilgisi var mı arkadaşlar? Yok. Evet. Beyza'nın verdiği cevap da yanlış. Gedik, zaten biliyorsunuz çocuklar Osmanlı Devleti'nde iş yeri açma belgesidir. Gedik, iş yeri açma ruhsatıdır. Burada doğru cevabımız nedir? Ömer'in verdiği cevap da yanlış. Arkadaşlar Ada'nın verdiği cevap doğrudur. Narh, Osmanlı Devleti'nde fiyatları düzenleyen, fiyatları denetim altında tutan bir ekonomik sistemdir. Evet, dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır sevgili arkadaşlar. Bakın gerçekten itiraf edelim, bu soru bilgi sorusu. T Y T'de zaten genellikle dört tane yorum, bir tane bilgi sorusu gelmektedir. Bilginiz olsun. Evet, gelsin ikinci sorumuz. Üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahat çalışmalarından bazıları şunlardır. Nizam-ı Cedit ordusu için Avrupa'dan uzmanlar getirilmesi, okullarda yabancı dil derslerinin okutulması, Avrupa başkentlerinde daim elçiliklerin açılması. Bu çalışmalar birlikte değerlendirildiğinde yapılan ıslahatların aşağıdaki amaçlardan hangisini gerçekleştirmeye yönelik olduğu söylenebilir. Değerli arkadaşlar, bu yapılan ıslahatlarda maksadımız devletimizi eski gücüne ulaştırmaktır. Devlet Avrupa'nın gerisinden kaldı ve dolayısıyla biz bu yenilikleri yaparak Avrupalı devletlerle aynı seviyeye gelmek istiyoruz ve eski ihtişamımıza, eski gücümüze ulaşmak istiyoruz. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar bu nedenle. Bakın zaten D'ye bakın. Azınlık isyanları yok üçüncü Selim döneminde, durduralım. Değil mi? Yeniçeri Ocağı'nı güçlendirmek değil, tam aksine kaldırmak istiyor üçüncü Selim. Yönetim şeklini değiştirmek gibi bir şey söz konusu değil. İlim adamlarına ayrıcalık tanısak bile burada verilen bilgilerden böyle bir bilgi çıkmaz. Dolayısıyla cevap kesinlikle Edirne arkadaşlar. Gelsin üçüncü sorumuz. Bakın yine çok güzel tipik bir T Y T sorusu. Yorum ağırlıklı bir soru bu da.
Fransız İhtilali sonucunda milliyetçilik, ulusal egemenlik, özgürlük, eşitlik, adalet, insan hakları gibi demokratik ilkeler tüm dünya ülkelerine yayılmaya başlamıştır. Bu durumun sonuçlarından hangilerinin ortam hazırladığı savunulabilir? Yani Fransız İhtilali'nin yaydığı bu akımlar hangisine neden olmuştur diyor aslında. Ulus devletlerin kurulması kesinlikle milliyetçilik akımının etkisiyle ne olacaktır arkadaşlar? Bakın milliyetçilik diyor değil mi? Ulus devletler yani milli devletler kurulurken imparatorlukların yıkılmasına neden olacaktır. Osmanlı gibi, Alman İmparatorluğu gibi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi. Yine sosyal sınıf ayrıcalıkları sona erecek. Çünkü bakın eşitlik diyor, adalet diyor, insan hakları diyor, özgürlük diyor. Arkadaşlar bunların hepsi eşit bir toplum yolunda önemli bir adımdır. Dolayısıyla cevabımız hepsi de doğrudur. bir, iki, üçtür. Yani Edirne'dir. Evet. Gelsin dördüncü sorumuz. Bakın çok güzel bir T Y T sorusu yine. Bir soru böyle bir soru illaki gelecektir karşımıza. Atatürk ilkelerinden gelmiş. Burada bazı inkılapları vermiş. Diyor ki bu inkılaplar Atatürk ilkeleriyle diyor hangisi daha çok ilişkilidir diyor. Bakın çocuklar daha çok ilişkilidir diyor. Tamam ilişkili olabilir ama daha çok ilişkili olanı bulacağız. Halifeliğin kaldırılması e biliyorsunuz bu cumhuriyetçiliğe de girer. Laikliğe de girer. Medeni kanunun kabul edilmesi biliyorsunuz hem laiklik hem de halkçılığa girer. Tekke zaviye ve türbelerin kapatılması doğrudan laikliğe girer. Bakın üçünde de ortak olan ilke hangisi? Laiklik. Dolayısıyla en çok da bunlar laiklik ilgili, laiklik ilkesiyle ilgili diyoruz. Yani Bursa. Evet. Bakın sorunun köküne dikkat edin. Daha çok ilişkili dediği için cevabımız Bursa. Tamam, burada halkçılık da var, cumhuriyetçilik de var ama arkadaşlar daha çok ilişkili diyor. Bakın dedim ya, üçünde de ortak ne var? Laiklik var. Dolayısıyla cevabımız laiklik diyoruz. Evet, bu soruya dikkat. Gelsin beşinci sorumuz. Son sorumuz. T B M M üyelerinin her biri yalnız kendini seçen ilin milletvekili olmayıp bütün milletin vekilidir. Evet, yani herkes kendi evinin önünü süpürsün değil kardeşim. Herkes aynı gemide. Bu gemi su alırsa hepimiz birden batarız demek istiyor aslında. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yer alan bu maddeyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılmak istenmiştir? Tabii ki de ulusal egemenliğimizi pekiştirmek amaçlanmıştır. Arkadaşlar bir vekil sadece memleketinin vekili değil, bütün ülkenin vekilidir. Bunu kastediyor. Bakın millet egemenliği iyice böylelikle pekişmiş oluyor. Evet, güzel bir soru bakın bu soru yine. Dikkat etmek lazım bu soruya. Evet. Böylelikle arkadaşlar branş denemelerimizin yedincisinin sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Başarılar dilerim arkadaşlar.